Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni aldığımız bir LG G3'ün açılımını yapacağız. Bir de kılıfı var uyku modlu. Onları birlikte açacağız. Şimdi başlayalım.
Anahtarı istiyor.
Evet. Bu üstte garanti belgesi bulunuyor. Burada telefonun kendisi. En başa telefonun kendisini koymuşlar. Öyle fırçalanmış metalik tarzında bir şey var. Ekran jelatini. Telefon şu an hafif, içinde batarya bulunmadığı için. Diğer özelliklerine geçelim. Bu kullanma kılavuzu. Burada bir adet USB bulunuyor. Bu şarj makinesi adaptörü. Bu bir adet kulaklığımız bulunuyor. Ve batarya. 3000 miliamperlik bir bataryamız var. Bu da etiketi. Bir de kutuyu kaldıralım. Bir de uyku modlu kılıfımız var. Şimdi bunu açalım. Bu da uyku modlu bir kılıfımız. Telefonla aynı renkte olan. Bu telefonun 32 GB'lık sürümü. 3 GB RAM'i var. Ekranı Quad HD. Bu şey kılıfın ekranı burası boş. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.